Toktamış Ateş hayatını kaybetti. Bir süredir İstanbul Üniversitesi Çapa Tıp Fakültesi Hastanesi'nde tedavi görüyordu Toktamış Ateş. bin dokuz yüz kırk dört doğumlu Toktamış Ateş, orta öğrenimini Avusturya Okulu'nda, lise eğitimini de Vefa Lisesi'nde yaptı. bin dokuz yüz altmış yedide İstanbul Üniversitesi'nin İktisat bölümünü bitirdikten sonra bu bölümün Siyasal Bilimler kürsüsüne asistan olarak atandı. altmış dokuzda kuruluş dönemi Osmanlı toplumunun siyasal yapısı başlıklı çalışmasıyla doktor, bin dokuz yüz yetmiş dörtte Demokrasi Teorisi başlıklı çalışmasıyla doçent, bin dokuz yüz seksen ikide de profesör oldu. İstanbul Üniversitesi'nin yanı sıra değişik kurumlarda ders verdi. Yine ders vermek için çeşitli dönemlerde Amerika Birleşik Devletleri'nde ve Almanya'da bulundu. Günümüzde İstanbul Üniversitesi'nin İktisat Fakültesi Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler Bölümü Başkanlığı'nın yanı sıra kurucular arasında yer aldığı Bilgi Üniversitesi'nde de yönetim kurulu üyeliği yaptı. Yayınladığı kitap sayısı otuzu aşkın Toktamış Ateş'in ve on yılı aşkın bir süre boyunca Cumhuriyet Gazetesi'nde yazılarını okuduk ve Bugün Gazetesi'nde de köşe yazılarını okumayı sürdürüyorduk. Bir anda uğurluyoruz. Özel yayınımız devam ediyor. Bir de Toktamış Ateş'in vefat haberini aldık ve sizlerle paylaştık. Şimdi